Bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. İlk mercimeğimi temizleyerek başlıyorum şöyle. Ufak mercimek, köy mercimeği. Market mercimekleri gibi değil bunlar. Biraz zor pişer ama çok lezzetlidir. İlk temizlemeye başlıyoruz Bismillah diyerek. Mercimeğimi temizledim, yıkadım. Üzerine çıkacak kadar da su koydum. Kaynatıyorum. Kara suyu çıkana kadar kaynatacağım. Daha sonra tekrar yıkayacağım mercimeğimi. Mercimeğim kaynıyor. Kara suyu biraz daha çıksın. Yıkayacağım, soğanını doğrayacağım. Pişmeye devam edecek yemeğim. Temizliğe biraz ara verelim. Yemeğimizi kara suyu çıkmış. Bir güzel yıkayalım mercimeğimizi. Yemeğimin kara suyu çıktı. Şimdi bir güzel yıkıyorum. Mercimeğimi bir güzel yıkıyorum şöyle. Kazından arındırıyoruz. Kara suyu da çıktı. Şimdi tencereme koyuyorum. Üzerine de suyunu koyuyorum, tuzunu koyuyorum. Soğanını doğruyorum. Kaynatmaya devam ediyorum. Annemin şekliyle pişiriyorum. Rahmetli kayınvalidem gibi yapıyordum. Bu sıra annemle <laughs> fazla yaşadığımız için annemin yemek şekline döndüm. Onun gibi yapıyorum. Yani kiminle yaşarsak onun yemeklerini yapıyoruz. Ona alışıyoruz. Şimdi üzerine suyunu veriyorum. Kaynak suyu. Mis gibi soğanını doğruyorum. En sonunda katıklıyorum. Oğlum böyle daha çok sevdi. Ben de onun sevdiği gibi yapıyorum yemekleri. Kuru fasulyeyi de başladım böyle yapmaya. Nohutu da. Hadi bakalım şimdi suyunu koyalım. Nohut, nohut nereden aklıma geldi? Nohut istiyor oğlum da ondan herhalde. Soğanını doğrayalım. Mercimeğimi yıkadım. Üzerine çıkana kadar su koydum. Daha da ilave edeceğim. Çaydanlığımdaki suyu koydum. Yine kaynatıyorum. Soğanlarını doğruyorum. Tuzunu atıyorum ve kaynamaya bırakıyorum yemeğimi. Yemeğime soğanlarını doğradım. Tuzunu attım. Kaynattığım sudan koydum. Şimdi güzel güzel kaynasın bakalım yemeğimiz. En son katıklamasını yapacağız. Yani yağsını, salçasını kavuracağız. Tavamızı alalım. Katıklamak için şöyle. Tencerelerim de burada benim. Rahatla buluyorum. Bu tarafta da tavalar, büyük tencereler.
Yemeğimin katığını yapıyorum. Bizde öyle deniyor. Yani yağısı, salçası, unu kavuruyoruz. Bir kaşık yemek kaşığıyla un koydum. İki kaşık salça koydum. Şöyle kavuruyorum ve yemeğime katıyorum. Undan dolayı da katıklama deniyor. Kavruldu, artık koyabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi bunu su koyuyoruz. Tavayı da sıyırıyoruz. Mis gibi köy mercimeği. Yağsıyla da şöyle katığıyla kaynasın. Daha da bir lezzetlensin ama önce tavaya biraz su koyalım. Eh, burayı da batırdık. Temizlik bitti dedik ya. Nazar değdirdik. Hadi bakalım şimdi. Hem orayı silelim hem tavayı sıyıralım. Çayımızı da tekrar ocağa koyalım. Çayımızı içelim yemeğimiz kaynarken. Yemeğimin katığını kattım. Şöyle biber de katıyorum. Kurutamasak da böyle katarız. Fark etmez. İlk baştan katmadım acı çok yapmasın diye. Yalnız kıvamı harika oldu yemeğimin. Şimdi şöyle bir güzel kısık ateşte kaynasın yemeğim. Ocağı kıstım. Tavayı da bir güzel yemeğimden alıp sıyırdım. Ziyan etmiyoruz. Çayımız da kaynıyor. Artık dinlenme zamanı geliyor. Yemeğim katığıyla da kaynadı. Artık kapatabiliriz. Mis, mis, misin misi. Tamamdır. Ocağı kapatıyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Ve çayımızı içiyoruz. Oldu. Şimdi şöyle bir güzel koyalım. Tadımını yapalım. Mis gibi. Kahvaltı da yapmadım. Şöyle acı biberli mis gibi mercimeğimden alıyorum.
Dökmeden inşallah koyuyoruz. Biraz uzun sürüyor pişmesi ama çok lezzetli oluyor köy mercimeği. İlla şu kenarına damlatmak istemedikçe damlıyor. Burada da yaptığım ilaçlı domatesimi tekme tokat turşumdan koydum. Köyde yapmıştık bunu anneciğimle. İlaçlı domatesim, mercimeğim tam zamanı şimdi bunlar böyle mercimeğin, nohutun yanında, fasulyenin yanında harika oluyor. Alıyorum ve masama gidiyorum. Mis gibi mercimeğimi aldım, masama geldim. Şu ilaçlı domatesimin güzelliğine bakın. Hiç salataya gerek yok bunu yaptığınız zaman. Tarifini de verdim. Yapılışını. Bu da tabii tekme tokat turşumuz. Bunu köyde anneciğimle yaptık. Harika olmuş. Süper. Ve olmazsa olmazımız ayranımız. Şimdi Bismillah diyerek şöyle bir yemeğimizden alalım. Harika güzel bir şekilde pişti. Süper. Bu geç pişiyor ama çok lezzetli oluyor bu mercimek. Öteki mercimekler gibi değil market. Domatesim on numara beş yıldız. Tam banmalık. İnsanın içini açıyor bu. Yani sos filan yapıyoruz ya, pişiriyoruz. Aslında hiç uğraşmaya gerek yok. Bu hepsinden lezzetli. Kaynatma yok, bir şey yok. Şöyle yemeğinizin yanına çıkarıyorsunuz. Hem ekmeğinizi banın. Misin mislere. Turşum süper. Bol sarımsaklı. Harika. Ben şimdi yemeğe devam ediyorum. Ve diyorum ki yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.